İlkokul.
Ka- kaç gün oldu okul başlayalı?
Okul başlayalı işimiz başlamadı. Hiç hatırlamıyorum. İşimiz yarısı. Altı gün oldu okul başlayalı.
Bir hafta oldu diyorsunuz. Bir bakalım. Bakalım ne çıkıyor.
Ördek.
Aa, ördek çıktı.
Hocam da gözü
Gördün mü?
çıktı lan.
Da bana ben rahatsızım, görme engelliyim de.
Evet.
E, kızım o yüzden işe gidemiyor. Yani e, Elbistan'da ben tek kalamam konteynerde. Buraya alma imkanımız yok mu başkanım?
Bizim açık kapıya başvurdunuz mu? Müracaat ettiniz mi? Belediye başkan yardımcısıyım ben. Böyle gelip gelip geziyoruz. Hasbihal ediyoruz. Nasılsınız?
İyi. Allah
Allah iyilikler versin. Şey, altyapısı falan hazırlanıyor herhalde. Sizinki de mi öyle çıktı mı? Sizde durum ne?
Aynen, bizi de çıktı. Elbistan'dan yanında.
Elbistan mı? Anladım.
Vallahi şimdi dışarıdan gelen de oldu ama Çorum halkı, Çorum halkı gerçekten.
Amin. Amin. Rabbim bir daha bu kötü günleri göstermesin. İnşallah bir daha böyle kötü günler gider, bir daha gelmez. Eyvallah. Yani
Çorum halkını Rabbim dara koymaz.
Amin. Allah sizlerden de razı olsun.
Amin. Sağ olun. Yani sizlerin sayesinde güç aldık yani.
Estağfurullah.
Sizler olmasanız biz bu kadar dik ayaklarımın üstünde duramazdık.
Biz de
Gerçekten de. Yani Çorum Valisi, halkı, belediye başkanı, belediyenin personelleri hepsinin sayesinde biz böyle ayağımızın üstünde duruyoruz.
Eyvallah.
Gerçekten de yani. Bazı ilçelere bakıyorum daha hiç ayaklanmamış. Ama bizim Afşin halkı gerçekten ayaklanmış.
Evet.
Yani
Burada burada hayat biraz daha normale dönmüştür gözüküyor.
çok çabuk döndü, çok erken döndü yani.
Yani sokaklara da baktım bugün, gezdim.
Yani hiçbirimizin boynu bükük kalmadı ki Çorum'un sayesinde.
Allah razı olsun.
Gerçekten de Çorum'un sayesinde hiçbirimizin boynu bükük kalmadı.
Eyvallah. Eyvallah. Bundan sonra da ihtiyacınız olduğu her an yanınızda olmaya devam edeceğiz inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Depremin ilk gününden beri birlikteyiz. Bugün yetmiş gün olmuş.
Bir kardeşlik hukuku çerçevesinde sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Hala yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da birlikteliğimiz devam edecek. Böyle bizim kardeşliğimiz bir gün, iki gün, üç gün, beş günlük bir yardımseverlik değil. İnşallah bir ömür boyu sürecek bir kardeşliktir. Çorum'la Afşin artık ilelebet kardeştir. Bunun gereğini Çorum Belediye'miz ve Afşin Belediye'miz kardeşlik anlaşması, kardeşlik protokolü imzalayarak gerçekleştirdiler. Bundan sonra bize düşen bu kardeşliği en güzel bir şekilde, en sıkı kardeşlik bağlarıyla birbirine bağlayarak devam ettirmek. İnşallah bu birliktelik sonsuza kadar devam edecek. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Rabbim bu gece yapacağınız duaları kabul eylesin. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun efendim.